Terazi burçları merhabalar. iki bin yirmi üçü konuşacağız. iki bin yirmi üçte her birimiz için çok önemli gündemler var. Öncelikle Satürn burç değiştiriyor. İki buçuk yıllık Kova burcundaki seyahati Satürn'ün bitiyor ve Satürn artık Balık burcuna geçiyor. İki buçuk yıl orada kalmak üzere. Bunu konuşacağız. Aynı zamanda Plüton Kova burcuna geçiyor. Jüpiter'in Koç burcundaki seyahatiyle başlıyoruz yıla ve on altı Mayıs iki bin yirmi üçte de Jüpiter artık Boğa burcuna geçiyor. Tutulmalardan bahsedeceğiz. Venüs'ün Aslan burcunda retrosu var. Bundan bahsedeceğiz. Çünkü e, Terazi burcunun, yani sizin burcunuzun yönetici gezegeni Venüs olduğu için tabii ki de bu retrodan çok etkileneceksiniz. Tüm bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Satürn'le başlamak istiyorum. Şimdi Satürn biliyorsunuz bir burçta kal-, kaldığı sürece o burç ve doğum haritamızda yaptığı açılar ve ev, e, konularıyla ne yapar? Bize biraz baskı getirir, sorumluluk almamızı ister, engellerden yılmamızı, engelleri aşmamızı ister. E, kaygılarımız, korkularımız ve fobilerimizle de bağlantılıdır Satürn'ün olduğu burç ve olduğu ev. E, onun dışında tabii sabretmemizi de aynı zamanda ister ve belki duymuşsunuzdur, Satürn, e, bir burçtan çıkarken diğer burca geçerken artık o burç ve ev konularında, geride bıraktığı o konularda bize bazı ödüller verir. Tabii ödül deyince aklınıza böyle bir Jüpiteryen bir ödül gelmesin. Yani işte birden mucize oldu, şu oldu, bu oldu gibi değil de daha çok sizin şu geçtiğimiz işte iki buçuk yıl boyunca hangi konularda mücadele ettiniz, niçin çok fazla çaba gösterdiniz, hangi engelleri aştınız, artık bu konudaki baskısını ve o engelleri kaldırıyor Satürn. Yani artık hak ettiğinizi alma zamanı. İşte ödül dediğimiz şey de aslında Satürn'le alakalı bu. Sonrasında Satürn yeni bir gündem, yeni sorumluluklar, yeni sınavlarla aslında bizlere geliyor. Şimdi Satürn sizin altıncı evinize girecek. İki buçuk yıl boyunca burada kalacak. Şimdi Satürn Kova burcunda sizin beşinci evinizdeydi. Aslında size çok güzel açı da kurdu. Yani terazi, şey, Kova burcunda bir trine açı kurdu. Dolayısıyla burada Satürn size iki buçuk yıl boyunca ne getirmiş olabilir? E, hobilerinizden para kazanmak, e, ciddi bir ilişkiye başlamak, ondan sonra ya da e, bir ilişkiniz varsa da evliyseniz buradaki bu ilişkiyle alakalı bir takım sorgulamalar getirmiş olabilir. Çocuk, çocuk sahibi olmak veya var olan çocuklarınızla alakalı sorumluluklarınızın artması, tüm bunları getirmiş olabilir. Kendinizi göstermek, kendinize güvenmek, e, ön planda olmak, görünür olabilmek e, ile alakalı sizi zorlamış, sınamış, bir takım engellere hani tabii tutmuş olabilir ve e, artık bu konularda dediğim gibi bir bu sınavlar e, bitiyor. E, dolayısıyla burada ödüllerinizi ve hak ettiğiniz şeyleri daha doğrusu alma zamanı olacak. E, ve iki bin yirmi üç başladığından itibaren de e, bu hak edişleri alma zamanı. Dediğim gibi bu sizin ne yaptığınızla alakalı. Yani hak ettiyseniz alacaksınız ödüllerinizi.
yedi Mart iki bin yirmi üçte geçiyor Satürn Balık burcuna, altıncı ev konularına. Şimdi burada bir kere sizin kesinlikle sağlığınızla ilgili sorumluluk almanız gerekiyor. Yani bir takım sağlıksız alışkanlıklarınız varsa, e, sağlık konusunda bir takım sıkıntılar çekiyorsanız bunun için ne yapmanız gerekiyorsa yapmanızı isteyecek Satürn. Bir. Birincisi bu. İki buçuk yıl boyunca sağlık konuları gündeminiz olacaktır. Önlem almalısınız. Yani bu, bu konuda gerekeni yapmalısınız. Satürn çünkü bizden gerekeni yapmamızı ister. Onun dışında tabii ki rutin iş hayatı, çalışma arkadaşlarınızla aranız ya da çalışanlarınız vardır, onlarla ilgili konular. Yani rutin hayatınıza bir düzen getirmek ya da rutin hayatınızda işinizin, yaptığınız hizmetin sorumluluğunu almak konusunda Satürn sizi tabii ki de, e, bir takım sınavlara tabi tutabilir. Sizden rutininizle ilgili ve fiziksel bedeninizle ilgili, çalışanlarınız veya iş arkadaşlarınızla ilişkinizle ilgili sorumluluk almanızı isteyecek. E, burada bazılarınız yeni bir işe girebilir, yeni bir iş kurabilir, işsiz kalıp yeni bir iş, e, durumları söz konusu olabilir ya da bir taşınmak, bir yer değiştirmek, belki de evlilik sebebiyle taşınmak veya zor bir evlilik varsa, sıkıntılı bir evlilik varsa hani boşanıp tekrar hayatınıza bir düzen getirmek. Yani böyle bir hayatta bir tekrar bir başlangıç, tekrar bir rutin ayarlama, tekrar bu rutinin sorumluluğunu alma gibi konular, e, sizler için söz konusu olabilir bu, e, Satürn Balık seyahati boyunca. Onun dışında bir de Jüpiter'den bahsetmek istiyorum. Şimdi Jüpiter'in Koç burcundaki seyahatiyle giriyoruz iki bin yirmi üçe. Ne zamana kadar? Ee, on altı Mayıs iki bin yirmi üçe kadar. Siz şimdi Venüs'ü görmüyorsunuz da Venüs şu an burada notlarımın üzerinde sağ olsun. Şimdi Jüpiter Koç'ta sizin karşıt evinizde, yükselen terazi olarak dinliyorsanız yedinci evinizde. Jüpiter burada size bir kere evlilik getirebilir. Zaten güneş tutulmaları da özellikle, e, hep böyle Koç terazi aksında olacak. İki tane tutulmamız var. Güneş tutulması. İkisi de bir tanesi Koç burcunda olacak, yine sizin karşıt burcunuzda. Bir tanesi de sizin burcunuzda olacak. Önemli dolayısıyla. Ay tutulmaları yine Boğa ve Akrep'te olacak. Bunlardan da bahsedeceğim. Jüpiter burada size evlilik getirebilir, ortaklık getirebilir, yeni bir eğitime başlamak ya da, e, karşınıza gelenlerden yeni şeyler öğrenmek, ufkunuzun genişlemesi, tüm bunları getirebilir. Yeni bir sosyal çevreye girmek, sosyal çevrenizin artması, böyle ticaret, danışmanlık tarzında bir işiniz, mesleğiniz varsa buralara bir öyle bir insanlar açısından bir bereket getirebilir Jüpiter. Bir dakika Venüs. <laughs> Vallahi rahat bırakmıyor beni. E, kalemimle oynuyor, patisini atıyor. Her yerim tüy oldu. E, ondan sonra dolayısıyla Jüpiter ilişkilerde sorunlar yaşıyorsanız eğer, işte ortaklı ilişkilerde, eşle kurduğunuz ilişkide, eşinizin ailesiyle kurduğunuz ilişkide sorunlar yaşıyorsanız burada Jüpiter iyicil etkiler de getirebilir. Ama tabii şimdi Jüpiter çok iyi, hoş anlatıyoruz ama arkadaşlar eğer sizin, e, Jüpiter Koç seyahatinde Oğlak ve Yengeç aksında, e, gezegenleriniz varsa Jüpiter oralara böyle kare yapacağı için ya da tek kare yapacağı için bu sefer tam tersi de olabilir. Yani abartılı bir şekilde ilişkilerde bir takım problemler, işte, e, Eşin ailesiyle ilgili problemler getirme ihtimali de var. Tabii ki bu problemlerin de amacı aslında e, orada böyle bir idrak etmeniz bazı şeyleri. Yani artık oradan e, hani bilinç anlamında genişlemeniz, bakış açınızın o e, daralmış şeyler varsa bakış açınızda bunu genişletmeniz için aslında bunlar olacak. E, dolayısıyla gündem Jüpiter sayesinde yine ilişkiler diyebiliriz. Sonrasında Jüpiter Boğa burcuna geçecek. Ne zaman? on altı Mayıs iki bin yirmi üçte. Ve sonrasında iki bin yirmi üçün sonuna kadar zaten Boğa burcunda olacak. iki bin yirmi dörtte Jüpiter Boğa seyahatiyle gireceğiz zaten. sekizinci evinize gelecek. Dolayısıyla olumlu anlamda bir kere finansal konularda bir genişleme getirebilir. İşte eşinizin işleri açılabilir, miras konularınız vardır. İşte bunlar açığa çıkar, elinize para geçebilir. Yani ortak gelirler ya da finansal konular, kaynaklar konusunda Jüpiter orada iyicil etkiler getirebilir size. Ya da onun dışında bir eğitime başlamak, derinleşmek, mevcut eğitiminizde ve bilgi birikiminizde derinleşmeye getirebilir. Herhangi bir sağlık probleminiz varsa bunların çözümlenmesi, işte tedavi olmak, ameliyatların olması, bir şeylerin düzene girmesi konusunda destek verebilir Jüpiter. Ee, aynı zamanda tabii bir takım krizleri aşmak, yani ilişkinizde, ilişkilerinizde, iş ilişkilerinizde, çalışanlar, iş arkadaşları, eş gibi konularda bir takım krizler varsa bu krizleri aşmak için size böyle bir e, inanç getirebilir Jüpiter aynı zamanda. E, krizleri aştıkça kendinizi iyi hissedeceksiniz. Kendinizi daha güvende hissedeceksiniz diyebilirim. Yani sizin gündeminiz hakikaten de e, gerçekten çok ilişkiler diyebiliriz bu yıl. Şimdi Jüpiter'in seyahati böyleydi. Bir de Plüton'dan bahsetmek istiyorum. Plüton iki bin yirmi üç yılında burç değiştiriyor. Kova burcuna geçiyor. Sonra tabii retro yapacak. Tekrar Oğlak burcuna gerileyecek. Bize bir fragman yaşatacak Plüton. Çünkü iki bin yirmi dört yılında tam anlamıyla bir daha dönmemek üzere artık Kova burcuna geçiyor. Biliyorsunuz ki Plüton jenerasyon gezegeni, dolayısıyla bir burçta uzun uzun yıllar kalıyor bu jenerasyon gezegenleri. E, ne zaman geçecek? yirmi üç Mart'la on Haziran arasında Kova burcunda olacak. Yani sizin beşinci evinizde. Şimdi Plüton yıkım ve yeniden yapılandıran, yani yıkan ve yeniden yapılandıran bir gezegendir. Ee, bakın sembolleri, anlamları nedir Plüton'un? Yeraltı kaynakları, yeraltı madenleri, gizli saklı konular. Ee, ondan sonra onun dışında küllerinden doğmak, ölmek yeniden doğmak, yıkmak, yeniden yapılandırmak ve güç. Ee, tüm bu e, şeyler e, Plüton'la alakalı. Tüm bu kelimeler e, Plüton'u çağrıştıran kelimeler. E, tabii ki bir şeyleri yıkması için, e, yani yıkım dediğimiz şey çok pozitif olmayabiliyor ama e, şunu söylemek istiyorum. E, haritamızdaki hiçbir gösterge, hiçbir göksel kombinasyon e, böyle işte sağlam olan, e, köklü olan bir şey yıkmaz. Yani dolayısıyla Plüton aslında temeli sağlam olmayan, kökü olmayan, aslında negatif olan ve bize hizmet etmeyen ne varsa bunları yıkar.
E, ve bizi o konularda yeniden inşa ettiğinde artık biz o konularda adeta bir hacı yatmaz gibi oluruz, yıkılmaz bir güçte oluruz. Plüton amacı budur. Şimdi beşinci evde Plüton size ego konusunda, aşk konusunda, flört konusunda, çocuklar konusunda e, bir takım böyle e, şeyler getirebilir, gündemler getirebilir, değişim, dönüşüm e, gerektirecek konuları gündeminize getirebilir. Neden? Çünkü orada sizin bakış açınızda negatif olanı yıkmanız gerekiyor. Daha o konularda güçlü olmanız gerekiyor. O yüzden yirmi üç Mart ile on Haziran arasındaki o e, kısacık gündeme e, daha böyle farkındalıkla yaşamanızı tavsiye ediyorum. Ben ne yaşıyorum, neyi deneyimliyorum, hayatımda neler oluyor gibi bir bakış açısıyla bakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü orada aslında böyle bir dediğim gibi küçük bir fragman olacağı için e, az çok neleri dönüştüreceksiniz hayatınızda, neler dönüşüyor hayatınızda, Plüton size o aylarda e, bunu gösterecektir. Ve Venüs'ün Aslan Burcu'ndaki retrosundan da bahsetmem gerekiyor. Ne zaman girecek? yirmi iki Temmuz iki bin yirmi üç ile beş Eylül iki bin yirmi üç arasında Venüs Aslan Burcu'nda retro yapacak arkadaşlar. Sizin on birinci evinizde. Aslında güzel bir evde. Size güzel de bir açısı var. Ee, şimdi fakat burada bu tarihleri bilerek veriyorum. Hani böyle evlilik tarihi, nişan, söz tarihi, estetik, bakım, güzellik tarihlerini bu zaman aralığına getirmemenizi ben tavsiye ederim nacizane. Yine bu Venüs'ün retro olduğu zamanlarda finansal konularda çok fazla risk almamanızı tavsiye ederim. Güvenmediğiniz yerden alışveriş yapmamanızı, harcamalarınıza, gelir gider dengenize biraz daha dikkat etmenizi tavsiye ederim. Aslında ben uyarılarımı yapıyorum ama bazı güzel etkiler de getirecektir size bu retro. Hak ettiğiniz ödülleri getirebilir. İşte geçmişteki bir takım hedefleriniz varsa bunları tekrardan değerlendirmenizi getirebilir. Çocuklarınızla alakalı yine geçmişten gelen konuları gündeme getirebilir. Aşk hayatınızla alakalı, sosyal çevreyle alakalı, yani olumlu anlamda bunları da getirebilir. Geçmiş temalı konuları tekrar değerlendirmeye aldırtırabilir. Ama gölge anlamda dediğim gibi ilişkiye başlamak, nişan, söz, evlilik tarihini bu zamana almak, estetik ameliyat, güzellik, bakım işler, işlerini bu tarihlerde yapmak için çok da olumlu, müsait bir zaman dilimi değil. Aynı zamanda güvenmediğiniz yere alışveriş yapmak için falan da çok uygun bir zaman dilimi değil. Sosyal medya ve teknoloji aracılığıyla çok böyle ön planda olan bir işiniz, bir hobiniz falan varsa biraz daha bu tarihler arasında dikkatli olmanızı, temkinli olmanızı tavsiye ederim. Bir takım düşmanlıklar, bir takım e, ilişkilerle ilgili sıkıntılarla sizi gökyüzü o süreçte yüzleştirebilir. E, tabii ki bu da bizim hayrımıza aslında. Yüzleşeceğiz ki e, bununla ilgili sorumluluk alacağız, yapmamız gerekeni yapacağız.
Ve Merkür, Merkür iki bin yirmi üç yılının tüm iki bin yirmi üç yılı boyunca toprak elementinde retro yapacak. Ee, sırasıyla Boğa burcunda, Başak burcunda ve en son Oğlak burcunda retro yapacak Merkür. Şimdi tabii retro bir gezegen e, birazcık daha o konuyla alakalı, o gezegenin temsil ettiği konularla alakalı bir içe dönme, şöyle bir geçmişi değerlendirme, bir iç sorgulamayı getirdiği için beraberinde demek ki biz bu yıl her birimiz e, biraz daha e, garanti altında mıyız, değil miyiz, işte finansal kaynaklarımız ne durumda ya da işte bizim kendi bedenimize verdiğimiz bakım nedir, yani sağlıklı mıyız, değil miyiz, ne yapmamız gerekiyor, hangi konularda sorumluluk almamız gerekiyor, finansal konular, yatırımlarımızla ilgili neler yapmamız gerekiyor. Merkür tüm bunları bize sorgulattıracak e, diyebilirim yıl boyunca. Ve gelelim tutulmalara. Şimdi yirmi Nisan'da, yirmi Nisan iki bin yirmi üçte Koç burcunda bir güneş tutulması olacak ve beş Mayıs'ta Akrep burcunda bir ay tutulması olacak. on dört Ekim'de e, Terazi burcunda sizin burcunuzda bir güneş tutulması ve yirmi sekiz Ekim'de ise Boğa burcunda bir ay tutulması olacak. Demek ki siz güneş tutulmalarını bir kendi burcunuzdan bir de karşıt Koç burcundan yaşarken ay tutulmalarını ise daha çok yine Boğa ve Akrep aksından deneyimleyeceksiniz. Güneş tutulmaları yeni başlangıçlar, yeni girişimler, yeni böyle öncülük e, gerektiren konuları bize gösterirken kadersel anlamda ay tutulmaları ise biraz daha duygusal konular, kapanmak, arınmak, bırakmak, fark etmek, yüzleşmekle alakalı konuları beraberinde getiriyor. Dolayısıyla bu güneş tutulmaları demek ki size biraz daha ilişkiler temalı gündemler getirecek. Ortaklı ilişkiler, işte iş ilişkileri, eş ilişkileri, evlenmek, ayrılmak, yeni bir ortaklığa başlamak, yeni bir çevreye girmek, yeni başlangıçlar yapmak bu yıl kadersel anlamda sizin için olasılık dahilinde. Ay tutulmalarının Boğa ve Akrep aksında olması biraz daha e, değer, öz değer, karşımdakinden, karşımdakinden aldığım değer, verdiğim değer konularını sorgulamanıza sebebiyet verecek. Aynı zamanda finansal konular, gelir gider dengesi, işte vergi, tazminat, nafaka, miras alacak, verecek, işte eşim parası, benim param gibi konuları sorgulamanıza ve bu konuda da artık bazı böyle e, kararlar almanıza vesile olacak diyebilirim. Evet, iki bin yirmi üç yılına dair başka söyleyeceğim genel gündemler yok. Biraz daha genel tabii ki de konuştum. Zaten zamanı geldiğinde hepsinden daha ayrıntılı şekilde konuşacağım ve bilgi sahibi olacaksınız. iki bin yirmi üç yılı inşallah umuyorum ki hepimize sağlık, bereket, şifa, neşe, huzur getirsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler.